Merhaba arkadaşlar. Bugün otomatik surfer uygulamasıyla Tutankhamun'un mezarını analizini yapacağız. Bir bakacağız neler var neler yok. Hep beraber sistemi kontrol edeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi e, Wikipedia üzerinden yine aldığım koordinatla bir alanımıza gidelim bakalım. Şöyle bir yanaşalım. Mısır'dayız. Tutankhamun'un mezarına gidiyoruz. Yani şu anda Tutankhamun'un mezarına geldik. Bundan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Haritamızı açıyoruz. Haritamızı açtık. Aynı koordinatı buraya yapıştırdım. Git dedim. Yine geldik mekana. Burası Tutankhamun'un mezarının olduğu yer. Wikipedia öyle söylüyor. Şimdi buradan şunu bire çektim. Otomatik izlek oluştur dedim. iki bin beş yüz metrekare alan oluşturdum. Hemen bunu başlat diyorum. Dat dosyamızı bir alalım. Dat dosyamız çıktı. Şuraya kaydedelim hemen. T K bir olsun adı. T K bir olarak kaydet. Arkadaşlar biz e, yazılımcıyız. Biz tersine mühendislik işlerle uğraşıyoruz. Onun için çok hızlı adapte oluruz biz. Kullandığımız uygulamalara da programlara da çok hızlı adapte oluruz. Çok hızlı öğreniriz hatta kullandığımız uygulamaları. Surfer'i, işte ne bileyim AutoCAD'i, SolidWorks'ü, herhangi bir ne olursa olsun, yani bu program ne olursa olsun biz bunu çok hızlı öğreniriz. Çünkü çalışma mantığını kavramamız lazım. Tersine mühendis dediğiniz adam bu uygulamanın nasıl çalıştığını ve ne işler yaptığını çok iyi bilmek zorunda. Öğrenmek zorunda daha doğrusu. Bizim işimiz bu olduğu için aslında biz bu sisteme bu kadar hızlı adapte olup bu kadar hızlı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Şimdi hep beraber arkadaşlar e, gelelim lafı uzatmadan hemen uygulamamızı bir açalım. Uygulamamızı açtık. Dosya yolumuzu seçelim. T K biri seçtim. Dosya yolumu seçtikten sonra data analizine başla diyorum her zamanki gibi. Burada hemen analiz sonucum buraya çıktı zaten. Gördüğünüz gibi burada duruyor. Ama bizim şöyle bir şey yapalım bir de. beş analizi de uygulasın. beş filtreyi de uygula diyelim. Genel kullanılan beş filtreyi uygulasın. Şu anda beş filtremiz uygulanıyor. Burada bir hata verecek kontur kısmından. Ben de kontur verileri çok yüksek. Zaten şimdi siz de göreceksiniz çok kasıyor. Şunu sileyim. Şunu sileyim. Şunu sileyim. Şunu da sileyim. Şunu da sileyim. Evet, bakın şu anda mesela program uygulama o kadar kasıyor ki hareket bile etmiyor. Onun için hemen şunları bir düzenleyelim şuradan. Kasmasını engelleyelim.
Hop, hepsini ayarladık. Hepsinin label'larını da kapatalım. Ekranda pinlerimiz gözükmesin. Hepsinin label'larını da kapattım. Buraya geldim. Hepsini biraz daha düzeltelim şöyle. Hepsine aynı değerleri veriyorum ki yani farklı bir şey yapmıyorum. Yapmama da gerek yok zaten. Hatta şunu da yirmi yaparsak kasmasını biraz daha engelleriz. Şöyle yapalım. Şunu da yirmi yapalım. Şunu da yirmi yapalım. İşlemlerimiz bu kadar. Bunu da sildim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Hepsini iç içe atıyorum. Kontur haritalarını da alıyorum. Aldım hepsini. Bunu da D K bir olarak kaydedelim. Kaydettik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Geliyoruz. Programımızda işimiz yok. T K biri açıyoruz. Şunları, konturları bir kapatalım şöyle. Şunu da kapatalım. Arkadaşlar hepsini kapattım görselin. Şimdi teker teker açalım bakalım. Şunu bir açalım. Ne arıyoruz? Tutankhamun'un mezarını arıyoruz. Yapısını arıyoruz değil mi buranın? Size yapıları teker teker gösterelim. Noktaları, odaları teker teker gösterelim. Yani manuel taramayla bilmem neyle uğraşmaya gerek yok. Kendinizi yorduğunuza değmez. Bu çünkü size en doğru veriyi verir. Hemen şöyle konturlarımızı da açalım. Odamız burada. Odamız, odamız, odamız. Arkadaşlar yani söyleyecek bir şey yok. Direkt noktayı alıyoruz. Doğru noktayı her zaman yakalarız. Bizim çıkarttığımız sonuçlara gidip bir yeraltı görüntüleme cihazıyla bakarsanız aynı sonuçları alırsınız. Burada çok güzel yapılar var. Çok güzel yerler var. Keşke gidip görebilsek. Mısır'a hiç gitmedik daha. Hiç işimiz olmadı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, bu sistem size görüntü işlemede ne alıyorsanız aynısını verir. Değişmez.
Oda mı istiyoruz? Yapı mı istiyoruz? Tünel mi istiyoruz? Bunların hepsini hiç sıkıntı yaşamadan alırız. Noktaları görürsünüz. Noktaları gördükten sonra gider analizlerinizi yerinde yaparsınız. Arkadaşlar bu bir ön analiz programı. Gitmeden önce, yani çalışmaya başlamadan önce gidip bununla çalışacağınız alanın taramasını yapıp gerçekten orada değerli bir şey var mı? Bir yapı var mı? Bunun analizini yaptıktan sonra gidip orada çalışma yaparsanız çok daha rahat, çok daha güvenli bir şekilde sonuca ulaşırsınız. Şimdi ne yapıyoruz biz? Alıyoruz elimize e, alan tarama çubuklarını, alıyoruz elimize dedektörlerimizi, gidiyoruz arazide yer arıyoruz. Arayacağınız yer bölge belli. Bölge belli olduktan sonra gelin uygulamayla analizinizi yapın. O bölgeye ondan sonra gidin. Ondan sonra çubuklarla bakın ki burada gerçekten gidilmeye değer mi, değmez mi onu görmüş olursunuz aslında bu yaptığınız analizde. Bu bir ön analiz uygulaması dediğim gibi. Yani arkadaşlar buradan ön analizinizi yapacaksınız. Ön analizinizi yaptıktan sonra gideceksiniz araziye. Arazide tekrar fiziksel analizlerinizi yapacaksınız. Ondan sonra keyfinize bakacaksınız. Bu aslında sizi çok büyük bir yükten kurtarıyor. Bunun en büyük amacı sizin bedavaya arazi gezmiyor olmanız. Buradan bakıyorsun, gerçekten kayda değer bir yer varsa o zaman gidip orada çalışmaya başlayabilirsin. Ama buradan baktın kayda değer bir yer göremedin, o zaman gidip o arazide dolaşmanın bir mantığı yok. Aslında bu sizin boşa harcayacağınız zamanı harcamamanızı sağlayan bir uygulama. Onun için arkadaşlar bununla analizinizi yapın. Analizi yaptıktan sonra gidin fiziksel analizlerinizi ondan sonra yapmaya başlayın. Arkadaşlar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İnşallah aradığınızı bulursunuz.